Herkese merhabalar. Evet, video birazcık geç kaldı. Bir gün arayla video atmam gerekti. Çünkü Gears of War'un multisine daldım. Ama bugünkü konumuz tamamıyla farklı. Başlıktan da gördüğünüz gibi zaten PlayStation'ın Türkiye'de neden pahalı olduğuna değineceğim. Çünkü Aral Games arkadaşlar. Bunun her başlangıcı Aral Games'teydi. Ve yani şöyle diyeyim. Fiziksel oyunlar 300 liralara doğru giderken PSN'deki oyunların fiyatı 120'lerde 190'larda kalınca Aral Games Rekabet Kurulu'na gidiyor, şikayette bulunuyor. PlayStation Türkiye ve PlayStation Network fiyatları rekabeti bozuyor diye bir şikayette bulunuyor ve ondan sonra otomatik olarak bir soruşturma başlatılıyor 2016'da ve 2018'de soruşturma sonuçlanıyor ve PlayStation Network'e, PlayStation Türkiye'ye 2 milyon TL'den fazla ceza uygulanıyor. Daha sonrasında ise fiyatlar zaman içinde yükseliyor zaten. Yani buradaki asıl önemli konu 2018'de Aral Games'in Games'likten çıkıyor olması. <laughs> Yani adamlar sektöre bir böyle bir bomba bırakıyorlar, gidiyorlar. O bomba da PlayStation Türkiye'de patlıyor. Ve bu işte fiyatlardan dolayı çok fazla söyleniliyor sosyal medyada falan filan ama asıl söylenilmesi gereken şey şu. Bir, Aral Games çalışanları teknoloji marketlerine yerleştiriliyor ve oradaki Aral Games'in getirdiği oyunları daha çok satılsın diye insanları yönlendiriyorlar. Mesela diyelim ki siz bir gidip FIFA alacaksınız. FIFA 15 var. 16'da yeni çıkmış. Siz de 15'i oynamamışsınız. 15'te yok sizde. Hiç FIFA yok. İlk defa FIFA alıyorsunuz. Diyorsunuz ki 15'i alayım. Oradaki adam diyor ki çalışan, tırnak içinde çalışan. Abicim 15'i alma. 15'te yeni maç, yeni şeyler yok. Kadrolar yok. 16'yı al. 16 daha iyi diyor. Böyle böyle insanları sektörden, oyun almaktan soğutuyorlar. Ve bundan dolayı Aral da ceza alıyor aslında. Çünkü A elektronik markası diyor ki B tarafında işte 200'e satılıyor, bizde 150'ye satılıyor. Bunun fiyatını yükseltelim mi, oraya mı düşürürsünüz? Çünkü biz aynı satmak istiyoruz. Eğer 200'e satılıyorsa 200'e satacağız. Yoksa biz 150'ye satıyoruz diyor. Fiyatları sallıyorum. Sonrasında Aral Games oradaki çalışanını arıyor. Diyor ki 200'e mi satıyorsunuz? 200'e satıyoruz. 300'e satmanız gerekiyor diyor. Sonra öbür tarafa dönüyor A markasına. Onları da 300'e çıkartıyor. Ve gerçekten gelmiş geçmiş en rezil çalışma şeyleri falan var. Ki şeyleri demiyorum bile. İşte Bunlar distribütör olduğu için inceleme kodları da bunlara geliyor. Firmaların inceleme kodları geldiği için inceleme kodlarını da işte inceleme yapan dergilere, sitelere falan dağıtıyorlar. Fakat dağıtmaları gerekirken bunlar alıp satıyor. İnceleme kodlarını satıyorlar. Ondan sonra basın kitlerini satıyorlar. Gerçekten çok rezillikler yapıyorlar ve bunu neden pek çok insan söylemiyor, etmiyor bilmiyorum. Belki korkuyorlar, belki tanıdıkları var diye ayıp olur diye düşünüyorlar. Hiçbir fikrim yok. Ama bunu dile getiren, bu arada Aral Games aynı zamanda hem legal olarak işte teknolojik firmalarına satıyor ya. İkinci el tedarikçilere de Aral Games getiriyor oyunlar aslında. Gri marketten. Yani adamlar öyle bir şey ki hem ikinci eli tutuyorlar hem birinci eli tutuyorlar. Ve ikinci elde normalde satılması gereken fiyata satıyorlar. Ama birinci eldeki o kazık fiyata sattıkları fiyatlarla da onları kompanse ediyorlar. Adamlar gerçekten zamanında çok güzel bir tezgah kurmuşlardı. PlayStation oyunları özelindeydi bu. Sonra Xbox'ı falan da getirdiler de Xbox fazla kullanılmadığı için Xbox'ı şey yaptılar, saldılar bir süre sonra. Ama gerçekten ben bu kadar iyi tezgah kurup bu kadar uzun süre kimsenin bir şey dememesine ben şaşırmıştım. Zamanında bir dost Kayaoğlu bahsetmişti. Sonrasında işte Can Sungurlar, Video Oyun Batılar falan böyle bahsetti etti. Ama <clears throat> yani iş yaptıkları ortaklar olsun, şey olsun kimse ses çıkarmadı mesela. Ve bu yüzden aslında o ortaklar da birazcık suçlu gibi düşünüyorum ben. Ama siz ne dersiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Kanalı da beğenin. Videoyu da paylaşırsanız çok güzel olur. Çünkü Türkiye'de neden PlayStation oyunlarının fiyatları bu kadar saçma şekilde ve pahalı ve Deluxe Edition'lar falan daha ucuz diye soranların cevabı aslında bu. Aral Games'in zamanında yaptığı bu politik fiyat şeyinden dolayı bir soruşturma başlatılıyor, ceza kesiliyor PlayStation Türkiye'ye ve PlayStation Türkiye oyunları zamlamak zorunda kalıyor. Ondan sonra zaten vergidir, mergidir falan derken PlayStation Türkiye kapanıyor. Komple öbür tarafa gidiyoruz ve İngiltere şu anda da artık salmış bir şekilde bazı oyunların deluxe'leri daha pahalı, daha ucuz, standartları daha pahalı. Bazıları direktman zaten patlamış gitmiş fiyatlar ve gerçekten de çok kötü bir dönemdeyiz. Bugün böyle bir kısa bir video oldu çünkü fazla bir vaktim yoktu bugün. Onun için böyle hemen bir ufak bir açıklama yapmak istedim şeyle ilgili. Çünkü Twitter'da falan da çok görüyorum bu konuyla ilgili konuşanlar edenler, işte PlayStation fiyatları neden böyle sürekli indirime giriyor da indirime sürekli aynı şekilde giriyorlar falan. Türkiye, PlayStation Türkiye şu anda artık yok. PlayStation Türkiye sosyal hesabı, yani sosyal medya hesabı olsa bile yöneticiler yok. Elemanlar yok. Sadece bir tane post atıyorlar.
PSN'i zaten İngiltere yönetiyor. Ve gerçekten bu çok büyük bir sorun. O yüzden zaten şu anda herkes ya PlayStation 3 dönemine dönüp konsolda PlayStation 3 oyunları oynuyor, PlayStation 3 konsolunda, ya da Xbox'a kaymaya başladı millet. Hayırlısı bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Yorum yazmayı, siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.